Geçtiğimiz hafta Umran Bağımsız Araç Ekspertiz Merkezleri bayileri ve servis müdürleri için bölge müdürlerimiz tarafından bazı eğitimler verildi, sunumlar yapıldı. Toplantıda müşteri memnuniyeti, daha verimli çalışma, problemlerin çözümü ve kurumsal olma konularında eğitim verildi. Müşteri ilişkileri yönetimi, firma ve hizmetlerin tanıtımı, portföy oluşturma, görüşme öncesi hazırlık, görüşme anı, teklif aşaması, satış sonrası, ziyaret sonrası, şikayet yönetimi gibi konulara değinildi. Bu toplantılar Umran'ın başarısını artırmak ve daha iyi bir hizmet vermek için yapılmaya devam ediyor. Umran Bağımsız Araç Ekspertiz Merkezleri.